Değerli arkadaşlarım, bizleri televizyonları başında izleyen saygıdeğer vatandaşlarım, radyolarında, sosyal medya hesaplarında dinleyen saygıdeğer yurttaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi grubundan bütün Türkiye'ye sevgilerimizi, saygılarımızı, muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Hepimiz huzur içinde yaşamak istiyoruz. Beraber yaşamak istiyoruz. Birlikte yaşamak istiyoruz. Bayrağımızın altında özgürce yaşamak istiyoruz. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği güzel bir Türkiye istiyoruz. Bu umutlarla emin olun, her salı bu umutlarla kürsüye çıkıyorum. Ve bu umudumu, bu beklentimi her salı mutlaka dile getiririm. Çünkü buna ihtiyacımız var. Kucaklaşmaya ihtiyacımız var. Barışmaya ihtiyacımız var. Helalleşmeye ihtiyacımız var. Ayrılmaya değil, kavga etmeye değil, bölünmeye değil, birlikte olmaya ihtiyacımız var. Birlikte olduğumuz zaman güç olacağız. Birlikte olduğumuz zaman saygınlığımız artacak. Bütün hedefim, bütün amacım bunun üzerine inşa edilmiş vaziyette. Onu da bilmenizi isterim. Efendim, bu hedef sadece benim hedefim değil. Bu hedef aynı zamanda Türkiye'nin büyük çoğunluğunu oluşturan Millet İttifakı'nın da hedefi. Altı lider bir araya geldik. İkinci kez bir araya geldik. Aslında toplumun bütün kesimleri orada temsil ediliyor. Siyasal olarak da toplumun bütün kesimleri orada altılı masada temsil ediliyor. Devletin karar alma mekanizmalarının bir kişiye teslim edilmesinin getirdiği felaketi, getirdiği olumsuzluğu hepimiz görüyoruz. Bunu sadece ben görmüyorum. Diğer liderler de görüyorlar. Ve Türkiye'nin bu bataktan çıkması lazım. Türkiye'nin huzur içinde buradan çıkması lazım. Türkiye'nin az önce de ifade ettiğim gibi sadece benim değil, Millet İttifakı'nı oluşturan liderlerin de ana hedefi bu. Parlamentoyu işlevsiz hale getirdiler ama biz parlamentoyu yeniden halkın meclisi haline getirmek istiyoruz. Bir kişinin emir ve talimatıyla hareket eden bir Türkiye Büyük Millet Meclisi değil, milletin iradesiyle hareket eden ve milletin sorunlarına çözüm üreten bir parlamentoyu yeniden inşa etmek istiyoruz. Bu anlayışı yeniden inşa etmek istiyoruz. Kutuplaşmayı değil, beraber olmayı, birlikte olmayı hedefliyoruz. Bir bildiri yayınladık. O bildiride beş temel mesaj var. Bu beş temel mesajı sevgili yurttaşlarımla paylaşmak isterim. Birincisi şu: güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritasını belirlemek üzere bir çalışma grubu oluşturduk. Demek ki Güçlendirilmiş parlamenter sistemde neyi anladığımızı anlattık. Bununla ilgili metni kamuoyuyla paylaştık. Bu ülkenin insanları oturdular, konuştular, tartıştılar. Şimdi bu hedeflere hangi yol haritasıyla ulaşacağız? Bunun çalışmasını yapacağız. İkincisi, birlikteliğimizi bozmayı amaçlayan seçim kanunu teklifi üzerinde de görüştük. Bugün görüşülecek. O konudaki görüşü, görüşümüzü metinden aynen okumak isterim. Milletimizin bilmesini isteriz ki demokratik ilkelere dayanan birlikteliğimiz bu gibi siyasi mühendislik çabalarından etkilenmeyecektir. İşbirliğimizi uyum içinde sürdürmeye kararlıyız. Bu önemli bir irade beyanı. Yani hangi kanunu getirirlerse getirsinler. Koltuğu korumak için efendim şöyle değişiklik yapalım, böyle değişiklik yapalım. Anlamadıkları bir şey var. Ya bu millet kararını verdi zaten kardeşim. Bu millet bütün acıları sinesine çekti zaten. Bu millet yirmi birinci yüzyılda açlığı, yoksulluğu yeniden yaşıyor ve yaşamaya da devam ediyor. Ve bunu yaratanları, bu ortamı bizim önümüze koyanları gayet iyi biliyor. Sizi gönderecek kardeşim. İradesiyle sizi gönderecek. Sandıktan gönderecek. Demokratik yollarla gönderecek. Kanun istediğiniz gibi değiştirin. Göndereceğiz arkadaş. Göndereceğiz. Türkiye'nin huzura ihtiyacı var. Beraberliğe ihtiyacı var. Birliğe ihtiyacı var. Teşekkür ederim arkadaşlar. Göndereceğiz, göndereceğiz. Göndereceğiz. Allah'ın izniyle göndereceğiz. Yolcu edeceğiz onları. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hepimiz güzel günler göreceğiz. Bu ülkede yediden yetmişe herkes güzel günler görecek. Öte yandan hangi şartlarda olursa olsun milli iradeyi parlamentoya tam olarak yansıtmak üzere seçim güvenliğini sağlamak amacıyla bir çalışma grubu daha oluşturduk. Bunların ne yapacağını biliyoruz. Her türlü dalavere bunların işi. Her türlü üç kağıt bunların işi. Bunu da gayet iyi biliyoruz. Ama bizim görevimiz de madem ki bunları biliyoruz, önlemini alacağız. Altı lider bu konuda anlaştık. Sandık güvenliğini, seçim güvenliğini sağlayacağız. Bu konuda da kararlılığımızı ifade ettik. Bu konuda da ayrı bir grup, çalışma grubu oluşturduk. Dördüncü Konu şu çağrıyı yaptık. Buradan tüm vatandaşlarımıza seslenmek istiyoruz. Bizler Türkiye'yi karanlık günlerden çıkartma kararlılığı içerisindeyiz. Umutlarımız ve geleceğe olan inancımız Türkiye'nin sorunlarından çok daha büyüktür diyoruz. Umutlarımız ve inancımız sorunları aşacaktır ve sorunları çözecektir. Beşincisi, hedefimiz istişare ile derin sorunlarımıza son vermek ve her bir vatandaşımızı insan onuruna yaraşır bir yaşam ve refah standardına kavuşturmaktır. Temel hedefimiz de bu zaten. Bizim hiçbirimizin bireysel bir beklentisi yok. Bizim beklentimiz vatandaşın huzur içinde yaşamasıdır. Hiçbirimiz devletin hazinesine el uzatma gibi bir niyet asla ve asla taşımadık ve taşımıyoruz. Ama devletin hazinesine el uzatanları, beytülmale el uzatanları da oturup hep birlikte hesabını soracağız milletin iradesiyle. Hiçbirimiz adaletsizliği savunmadık, adaletsizliği savunanların da yanında olmadık. Hiçbirimiz, hiçbirimiz tüy bitmemiş yetimin hakkını yemedik, tüy bitmemiş yetimin hakkını yedirmemeye de kararlıyız. Bunu da herkesin bilmesini isteriz. Bizler altı lider Londra'daki bir avuç tefeciye hizmet etmeyeceğiz. Bizim hizmet edeceğimiz tek alan var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hedefiyle, amacıyla seksen dört milyona hizmet etmektir. seksen dört milyona hizmet edeceğiz. Altı liderin ortaya koyduğu gerçek bu, hedef bu. İnşallah daha güzel bir süreci hep beraber yaşayacağız değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, sorunlar gelince toplumun her kesimi bir şekliyle sorunları bizim dillendirmemizi istiyor. E, takdir edersiniz ki sorunlar çok fazla ve bunları topluca bir seferde dile getirmek de mümkün değil. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan ulaştılar bir grup arkadaşımız. Ek ders karşılığı çalışanlardı bunlar. Ek ders karşılığı çalışanlar. As- aslında öyle ders falan yok. Ek ders verdikleri de yok. Ama bunlar bu isim adı altında, ek ders karşılığı çalışanlar adı altında çalış, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda görev yapıyorlar. Bunların, bunların içinde sosyologlar var, öğretmenler var, sosyal çalışmacılar var, psikologlar var, hemşireler var. Bunlar diğer devlet memurları gibi, yani bakanlıkta çalışan diğer memurlar gibi görev yapıyorlar. Sabah geliyorlar, işlerini yapıyorlar, akşam da dönüyorlar. Her birisinin görev alanı tanımlanmış vaziyette. Zaten şurada çalışacaksın deyince bunlar da çalışıyorlar. Bunların sorunları, iş güvenlikleri yok.
Her yıl bakan onayladı, onaylamadı. Onaylamazsa hepsinin işine son veriliyor. Devlette çalışıyorsunuz. Kadrolu çalışan aynı görevi yapıyorsunuz. Onların güvencesi var, sizin güvenceniz yok. Bunun düzelmesi lazım. İki, tam zamanlı çalışıyorlar bunlar. Tam zamanlı çalışan memurlar nasıl ücret alıyorlarsa, aylık alıyorlarsa bunların da aynı haklara kavuşması lazım. Bunlar tam zamanlı çalışmakla beraber yıllık izinleri yok, analık izni yok, evlilik izni yok, süt izni yok. Buna benzer pek çok sıkıntıları var.